Merhaba, ben Nöropsikiyatri Arşivi Dijital Editörü Doktor Cenan Hepdurgun. Bugün yardımcı yayın yönetmenimiz Doktor Eren Yıldızhan'la birlikteyiz. Kendisi aynı zamanda iki bin yirmi iki Eylül sayımızdaki Yağmacı Dergilerden Kaçınmak Dört Temel Özellik başlıklı makalenin yazarı. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba Cenan, sen de hoş geldin. <laughs>
Hoş bulduk, teşekkürler. İsterseniz doğrudan, e, tanımıyla başlayalım. E, yağmacı dergi ne demektir?
Yağmacı dergi en basit şekliyle söylersek e, para kazanmak amacıyla bilimsel e, dergi taklidi yapan e, fakat e, bilimsel olma kriterlerini taşımayan dergilere deniyor.
E, amaçları doğrudan bilimsellik değil, para kazanmak olan dergiler. Peki, e, bir yazarın bilmeyerek yağmacı bir dergide yayın yapması mümkün mü? Eğer böyle bir şey olursa kendi açısından bir olumsuz sonucu olur mu ya da neler olabilir?
Yani bir kere yayının işte design aşamasından son verilerin analiz edilmesi ve yayınlanması süreci çok fazla zaman, emek ve para harcanan bir süreç. Ve bunun da bir amacı, bilimsel yayının amacı bilgi birikimine katkıda bulunmak ve bu bilimsel bilginin inşasına katkıda bulunmak. Bu konuda gereken işlevi yerine getirmemiş oluyor böyle bir dergideki bir yayın. Buna ek olarak da e, yayını yapan e, kişi için, bu akademisyen için olumsuz bir intiba da oluşmasına neden oluyor. Yani yayını düzgün bile olsa böyle bir dergide yer alması, böyle bir dergide yayınlanması e, o kişinin itibarını da ve o yayının güvenilirliğini de zedeleyen bir şey oluyor. E, yani bilimsel e, açıdan e, bu kalıcı olarak bir e, soruna neden oluyor. Kişinin hem e, C V'sinde e, hem de e, akademik hayatında.
Hem yani o kadar emeğin sonunda arzu edilen katkı yapılamamış oluyor, hem de kişi için olumsuz bir işaret olmuş oluyor. Yağmacı dergilerin ortak özelliklerinden biraz bahsedebilir miyiz? Amaçlarının doğrudan para kazanmak olduğundan bahsettik. Başka ne gibi ortak özellikleri vardır?
Evet, e, bu özellikleri aslında e, dört temel özellik olarak sınıflayabiliriz. Yani bir kere e, yayının e, yayınlanma öncesi aşamasında e, çok fazla e, gerçek dışı reklam yapıyorlar. E, ve e, yani gerçek olmayacak kadar iyi e, şeyler vaat ediyorlar. İşte bir haftada makalenizi yayınlayacağız. E, işte kabul oranımız çok yüksek. E, bir, ne gönderirseniz kabul olma olasılığı var gibi böyle hem e, işte büyük övgüler de e, içeren mailler, e, e-postalar gönderiyorlar. E, bunlarla e, aşırı reklam yapıyorlar. Ve e, kendi web sitelerinde de kendilerini olmadıkları gibi tanıtıyorlar. İşte impact faktörlerini e, olduklarından yüksek gösteriyorlar. İşte impact faktörü yerine bir harf değiştirip başka bir faktör yazıyorlar. Şu faktörümüz şöyle diyorlar. E, böyle bir isim değişiklikleri, harf değişiklikleri yaparak e, Araştırmacıları kandırmaya çalışıyorlar. İşte ünlü bir takım dergilerin isimlerindeki küçük harf oynamalarıyla sanki o dergiymişçesine e, yayın çekmeye çalışıyorlar. İlk aşama bu. Önce e, araştırmacının bir e, kandırılması e, aşaması var. E, İkinci aşama e, tabii yayın süreci. E, yayın sürecinde e, normalde bilimsel bir dergiye bir yayın gönderildiği zaman e, bir e, hakemlik süreci olur ve bu e, yayın e, bir e, e, diğer araştırmacıların, alanında uzman araştırmacıların e, merceğinden geçer e, ve e, kabul, yayınlanmaya uygun bulunur ya da e, revizyon yapılmaya uygun bulunur ya da yayınlanmaya uygun bulunmaz. Yani her araştırma e, her dergide yayınlanmaz veya her, her araştırmanın yayınlanması da uygun değildir. E, ama böyle bir hakemlik süreci söz konusu olmuyor yağmacı dergilerde. Çünkü temel amaç para kazanmak olduğu için yani her şeyi yayınlıyorlar. Ne gönderirlerse yayınlıyorlar. Umurunda değil içerik e, onların. E, bu e, bu aslında araştırmacılar için de çok kötü bir sonuca neden oluyor. Çünkü e, mesela e, araştırmalarında bir hata varsa bu düzeltilemiyor. Yani e, belki bir hakemlik sürecinde fark edilecek ve düzeltilecek bir hata bu ve bu düzeltilemiyor oluyor. E, ayrıca hakemlik süreci bir e, öğrenme süreci. E, yani bir araştırmanın nasıl yapılması, nasıl analiz edilmesi ve nasıl sunulmasına dair e, eğitici bir süreç. Gerçek bir hakemlik süreci. Bundan da mahrum kalmış oluyor araştırmacılar. Yani sadece e, geldiği gibi araştırması yayınlanıyor ve e, bütün bunlardan mahrum kalıyorlar. Hem e, bir süzgeçten geçemiyor hem e, revize olamıyor makale. E, yayınlandıktan sonra iş bitiyor mu? E, bitmiyor tabii ki. E, bu üçüncü aşamada da indekslenme sorunları başlıyor. Yani bir bilimsel araştırmayı yaptınız. E, yayınlamanızın amacı o araştırmanın okunması e, ve e, başkalarının işine yarar ise onların bu araştırmaya atıf yapmaları ve e, bu bilgi birikimine katkıda bulunmasıdır. Ama yağmacı dergide yayınlanan bir e, makale e, görünürlüğü az oluyor indekslenmediği için ve e, görünse bile güvenilmeyip atıf almıyor, atıf yapılmıyor bu dergiye ve bu son, e, bu sonuca güvenilmeyebiliyor. E, ve e, burada da yani yayın sonrası aşamada da eksik kalıyor. E, yani yayın öncesi, yayın sırası, yayın öncesi ve değerlendirme sırasında ve yayın sonrası aşamalarında hepsinde bilimsel dergiciliğin gerekleri yerine getirilmemiş oluyor. E, son aşamada, son özellikle ne? Bir de e, para kazanma özelliği var. E, yağmacı dergilerin. Çünkü şeyleri bu, amaçları bu, para kazanmak. E, bu makaleyi gönderdikten sonra mesela e, tekrar para e, talep edebiliyorlar, para isteyebiliyorlar. E, ve e, bu e, hiç de küçümsenmeyecek bir meblağlar isteyebiliyorlar ve e, gerçekten ciddi de bir sorun bu. Bu e, boşa giden bir kaynak oluyor e, bu mesele. Tabii e, bu para kazanma meselesinde şöyle bir şeyden faydalanıyorlar e, yağmacı dergiler. E, bildiğin gibi Canan, açık erişim yayıncılıkta e, artık e, makalenin yayınlanmasının e, masraflarını e, herhangi bir e, derginin kendisi değil de e, araştırmacılar karşılıyor. E, böyle bir sistem var. Bu Avrupa Komisyonu'nda desteklediği bir sistem. E, normalde ne olur? İşte eskiden ne olurdu ya da işte bir dergiye bir makalenizi gönderirdiniz. E, o dergide yayınlanırdı makaleniz ama başka bir e, klinisyen o makaleye ulaşmak istediği zaman e, o dergiye ya üye olması gerekirdi ücret ödeyerek e, ya da işte o makaleyi satın alması gerekirdi yine ücret ödeyerek. Yani okuyucunun ücret ödemesi gerekiyordu. Ya da işte siz bir üniversitedeyseniz üniversitenizin o dergiye ücret ödemesi gerekiyordu. Bu şekilde makaleler dergilerde yayınlanıyordu ama tam metinleriyle ulaşılabilir olmuyorlardı ve makalelere ulaşmak, okumak zor oluyordu. Açık erişim yayıncılık e, maka- okuyucudan bir ücret almıyor. E, bu makalelere ulaşımı kolaylaştırıyor. Açık erişim dergide yayınlanan bir makale e, tamamen herkese açık oluyor. E, fakat e, araştırmacıdan ücret alıyor. İşte buradaki bu araştırmacıdan ücret alma meselesini e, yağmacı dergiler e, bir tür sahtecilik yaparak e, kötüye kullanıyorlar.
Anladım. Yani açık erişim aslında okuyucuların lehine olan bir şey e, ve bu alanda bir artış var açık erişimle yayınlanan dergilerin sayısında ama bu bir yandan da yağmacı dergilerin ortaya çıkmasına e, bir fırsat olmuş oluyor. O açıdan özellikle açık erişimli bir dergide yayın yapılacaksa yağmacı olup olmadığı konusunda çok dikkatli olmak gerekiyor.
Evet, burada akademisyenlere, araştırmacılara büyük iş düşüyor. Bir, bir çalışmanın tamamlanmış olması süreci bitirmiyor. O çalışmanın hangi dergide yayınlanacak olduğunu da çok iyi seçmek, çok iyi değerlendirmek gerekiyor. Hatta yani aslında bir çalışmayı dizayn ederken, daha dizayn aşamasında bu çalışma hangi dergiye uygun olabilir e, gibi bir kestirmenin de yapılmış olması gerekiyor. Her şey iş bittikten sonra ben bu çalışmayı hangi dergide yayınlayayım diye düşünmek çok doğru değil. E, ve e, dergi seçiminde e, yani ne yol izlenebilir diye e, düşünürsek, e, bunda da şunu söyleyebilirim. Evet, bir takım listeler var, işte yağmacı dergilerin listeleri var. E, işte e, bir takım e, işte sorunlu dergiler listeleri var ama bunlar da yeterince güncel değil ve yenileri eklenebiliyor. Çünkü şekil değiştiriyorlar bu e, sahte dergiler. O yüzden e, yani bir araştırmacının aynı zamanda sadece araştırmayla ilgilenmeyip literatürün de iyi bir okuyucusu olması, hatta bir, bazı dergilerin düzenli okuyucusu olması e, ve bunun da ötesinde e, hakemlik aşamasında da yer alarak, e, yayınların farklı yönlerini de değerlendirerek e, Birçok yönden birçok dergi hakkında fikir sahibi olmaları gerekiyor ve bildikleri dergiye e, yayınlarını göndermeleri gerekiyor. Yani okudukları bir dergiye yayınları göndermeleri gerekiyor araştırmacıların. Burada e, dergi seçimi konusunda araştırmacılara büyük iş düşüyor.
Çok teşekkürler. Buradaki konuştuklarımızın daha detaylı hali Eylül iki bin yirmi iki sayımızda sizin editörden yazınızda da mevcut. Ee, izleyicilerimiz, okuyucularımız dilerlerse oradaki yazımızı da okuyabilirler. Ee, bunlar dışında eklemek istediğiniz bir şey var mı hocam?
E, e, evet, belki şunu ekleyebilirim. E, yani Nöropsikiyatri Arşivi Dergisi'nin e, yardımcı yayın yönetmeni olarak da konuşuyorum ben e, şu anda ve e, Nöropsikiyatri Arşivi Dergisi bir e, yüz yıllık Türk Nöropsikiyatri Derneği e, geleneğinin e, getirdiği bir dergi ve e, bin dokuz yüz altmış dörtten beri e, yayın yapan bir dergi. Bu e, çok e, özel bir şey bence. Çünkü aynı isimle e, el değiştirmeden neredeyse altmış yıla yakın e, yayın yapabiliyor olmak e, ve e, bu sürekliliği gösterebiliyor olmak e, bir derginin stabilitesini gösteren bir şey. E, bu e, yani şu anda bin dokuz yüz altmış dört yılındaki ilk e, nöropsikiyatri arşivi sayısını girip e, işte o zaman paranoid sendromlarla da fenotiyazin kullanımıyla ilgili bir makaleye bakayım derseniz bakabiliyorsunuz. Ve e, bu, bu arşivin sürekli olarak bir de açık erişimde sunulabiliyor olması aslında e, hem Türk dergiciliğinin geldiği noktayı gösteren bir şey e, ve e, çok da özel bir şey bence. E, ben bunu vurgulamak isterim e, kapatırken.
Çok teşekkürler. Bu bir anlamda, e, bundan bir önceki konuşmamızı da Mustafa Sercan hocamızla beraber yapmıştık. Orada da derginin bin dokuz yüz altmış dörtten bu yana olan kesintisiz yayınından söz etmiştik. Hatta bin dokuz yüz on dörtten bu yana uzanan bir geleneğin temsilcisi olduğundan. E, çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim. <laughs>
Görüşmek üzere.